Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, sesimi kapat. Yani konuşuyorum, ben buradayım. Gittim sanmayın bir saniye. Evet arkadaşlar. Seslerimiz karışabilir. Bir saniye.
Uncle Lou is here for you.
Ben bağlandım mı? Yok. Bağlanmadım. Neyse. Şey yapalım. Evet. Ben buradayım. Heh, oldu. Evet arkadaşlar. Şöyle. Ben kameramı kapatayım ya. Gerek yok. Aa, bunlar ne? Bunlara gerek yok. Şimdi biz ne oynayalım? Evet, şöyle karakterlerimden nasıl bu kadar karakterim ne seçsem? Görev yapalım. Arkadaşlar, arkadaş olmak isteyen kodum burada. Görüyorsunuz. Kulübümüzde bu. Gelebilirsiniz çatışçılar. Evet arkadaşlar. Şimdi oynuyoruz soygun. Evet,
Fly like an eagle.
Ha, böyle güzel oynuyorum. Bir saniye. Heh. Sesi kısa oldu. Yok. Sıkıntı yok. Devam.
We must fight for peace.
Hayır öleceğim. Hayır hayır.
Let your spirit soar.
İnternet yok. Gitti ya. Galiba sanırsam. Hadi bir yardıma gelin. Arkadaşlar çabuk yardıma gelin. Çabuk. Arkadaşlar benimle eğer oynarsanız gerçekten çok iyi maçlar kazanabilirsiniz.
Hayır. Öf ya. Ama ben de 8 bit alacağım. Evet arkadaşlar, ben hazırladım. Maça girdim. Hemen kısaca durdurdum videoyu. Evet. Hayır. Gidin gidin gidin. Benim şey. Hayır, benim ben. Ben yokum. Ben yokum. Yardım etseniz çok mutlu olurum. Ha, olamaz. Adam geldi. Bir saniye. Hayır. Ölmemem lazım. Hayır, ben niye ölmüyorum? Kaybettik işte. Ay, vur. Vur şuna vur. Hayır hayır. Ya bu bizi oyalıyor oyalıyor. Kaybettik ya. Of. Neyse bir şey olmaz. <coughs> Pardon. Neyle oynasam şimdi? Bunu 10 yapacağım.
Refunds for everyone!
Soygun oynamayacağım. Tek oyuncu. Arkadaşlar 12.000 kupa oldum dün. Yani neredeyse 30 tane mega kutu açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Yani çok kötü bir şey çıkmaması. Ne bileyim. Sesim net gelmiyorsa özür dilerim.
All sales are final.
Ay ben teke girdim. Ay ay kaç kaç. Ben niye bu karakteri aldım ki? Kafam karıştı. Evet. Hayır.
Just take it up with my accountant.
Alo. Teşekkürler. Teşekkürler. Uy uy, ikisini de ben aldım.
Are you browsing or buying?
Bir saniye ya, bu yavaşladı.
You can't spell refund without.
Lütfen Kostüm çok uy aldım. Birinci oldum, birinci. Arkadaşlar benimle oynarsınız. İşte kazanırız sizinle. Yok. Evet arkadaşlar. Yani bana istek atabilirsiniz. Kulübümüze de katılabilirsiniz ve bu videoya like atıp abone olun. Bak arkadaşlar, bak lütfen rica ediyorum.
Open for business.
2'de 1 yazıyor diyorum. Bak lütfen beğeni alıyorum. İzlenme alıyorum bak ama lütfen bak abone olun. Bak gerçekten sizin için yine vakit ayırmaya çalışıyorum. Bugün bizde misafir vardı. Ama bakın yine sizi unutmadım. Ya emeğimin karşılığını alamıyorum. Çok kötü bir şey bu.
Kaybetmem inşallah. Lütfen dediklerimi yapın yani. Şunu alsam çok iyi. Aha. Alo, where are you? Sen bana... Ya adama bak nasıl kaçıyor. Ben de kaçarım o zaman. 4 kişi kaldı. Ben kaybedeceğim. Ay, kaç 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 kaç. Hayır hayır, öleceğim öleceğim. Ben öldüm. Allah rahmet eylesin. Allah'ım. Hayır hayır. Kaçar. Ay. Abicim çok haklıymışsın. Hayır, öleceğim ben. Öleceğim öleceğim. Ben yokum ben yokum. Where are you? Where are you?
Okay, challenge accepted.
Evet, teşekkürler abi.
Open for business.
Yuppi. Ya ben öldüm ki ya. Evet arkadaşlar, ikinci oldum. Ama güzel. Ve son bir kupa kalmış arkadaşlar. Bunu bence hallederiz. Güzel, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, 15 tatiliniz nasıl geçiyor? Güzel mi? Yazın yorumlara.
Open for business.
Bak arkadaşlar. Şimdi ben videoları göstermek amaçla çekmiyorum. Eğlenin amacıyla çekiyorum. Ama siz bunu böyle kötü algılıyorsunuz. Yani benim amacım yani o TikTokçular gibi olmak değil. Bir kanal açtım kendime. Ona da böyle güzelce devam ettireceğim işte. İşte destek olmuyorsunuz. Uy. Yani arkadaşlar benim şey yaptığım gösteriş falan değil. Ben sadece bir tane kanalımın olmasını istedim. O kadar. Ben gidip o Ecrin Çoban gibi olmak istemedim ben. Her dakika makyaj yapıyor, bilmem ne yapıyor.
You just had to refuse my final offer.
Benim amacım o değil.
Get out of my shop!
Evet arkadaşlar. Şu an 3 kişi kaldık. Aha. Bunlar çatışsın. Ben zaten bunları aldım. Şunu ben alacağım. Evet. Gel.
No refund!
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kendinize bakın.
You try. You buy.
Ve öptüm. Bay bay. Belki başka videoda gelebilir. Abone olun, like atın, bildirimleri açın. Bitti. Bay bay.